Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Edition'da yeniden birlikteyiz. Bugün çok güzel bir icat yapacağım. Açıp kapanabilen merdiven yapacağım. Şuradaki bu yukarı doğru açılıyordu. Ama güzel, ben biraz böyle kafa yordum. Gerçekten bu icadı bulmak için çok uğraştım. Böyle gece yatarken böyle bir icat aklıma geliverdi. Ve ben de okuldan gelince şöyle bu icadın yapılışını yapayım dedim. Bu arada şurada bir tane gizli kapı var. Önceden yapmıştım. Yeni yaptım işte. Şimdi başlayalım. Yapılışında yapışkan piston, merdiven, redstone ve lever var. Şimdi ben başlayalım yapımına. Şöyle ikilik kazıyoruz. Ama yanlış kazdım. İkilik değil. Şuraya şunu doldurun. Şuraya kazıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ondan sonra önünü kazıyoruz. Ondan sonra önlerine merdivenleri döşüyoruz. Şöyle olacak şekilde. Ondan sonra buraya değil. Buraya evet doğru da. Şimdi burayı biraz uzun bir şekilde kazacağız. Tam şuraya kadar. Böyle kazıyoruz. Buraya nasıl koyduysa böyle koyuyoruz. Ondan sonra aralarını kapatıyoruz. Kapatmaz. İsterseniz siz kapatmayın. Size kalmış bir şey. Ben kapatıyorum ama. Böyle koymayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış koymuşum şu pistonları falan. Orayı yanlış koymuşum. Pistonların uzaklığı daha uzak olacaktı da arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'e değil tam şuraya 5'e koyacaktık. Evet. Şöyle. Şöyle koyacağız. Şuralar boş kalacak. Çünkü şöyle. Şimdi arkadaşlar bir numaralı şey yapacağız şimdi. Evet, şimdi şuraya lever koyuyoruz. Lever böyle ben koyuyorum. Evet, şimdi şuradan redstone bağlantılarını yapıyoruz şöyle.
Şurayı kapatmıyoruz burada. Şöyle. Bunu böyle lever'a bağladıktan sonra bakın açılıyor mu? Evet, ikisi de açılıyor. Şimdi yapacağımız şey, bunlar da kullanırsınız bilmem. O size kalmış bir şey. Şöyle koyuyoruz. Ondan sonra çekiyoruz. Altını kapatın. Yoksa size arkadaşınız tuzağa falan düşebilir. Evet. Oldu. Siz isterseniz şöyle tahtayla falan şurayı kapatırsınız. Sistem gözükmez işte. Böyle kapatırsınız siz. Etrafı falan kapatırsınız. Gizli evde gibi olur. Ben kapatıyorum şöylelik. Şöyle. Öyle çok kapatmaya gerek yok. Böyle kapattım ben şimdi. Şimdi şuraya da açalım. Kapı gibi olsun. Hatta kapı koyalım. Kapı, kapı, kapı. Şu ev gibi oldu. Ve evdeki bir gizli geçit falan. Gizli geçit. Arkadaşlar bu arada şu açı önce şu kapıyı da enjekte ediyoruz. Kapıyı kıralım. Siz daha güzel yaparsınız. Enjekte etmez. Şimdi işte böyle yapılıyor. Bunu nerede kullanırsınız söyleyeyim şimdi. Böyle bir tane zombi falan filmi çekerken arkadaşınız böyle bir evde oturuyor. Gizli geçit falan var. Ben bir tane zombi filminde izlemiştim. Bunu oradan biliyorum işte. Orada kullanırsınız. Ondan sonra elinizdeki gizli geçitlerde kullanırsınız. Şuradaki tuzaklar arkadaşlar mükemmel. Bak bu adam bu sandığa koşuyor. Altında lav varmış. Ama bundan kurtulmanın bir yolu var. Arkadaşınız böyle dalarsa direkt ölür. Böyle Allah takıldı oyun. Arkadaşlar bu video bu kadar. Gerçekten çok güzel bir makine yaptık. Gördüğünüz gibi. Şurada şu arkadaşlar bu arada şu an bir bilgi vermiş olacağım Minecraft'la ilgili. Böyle koyarsam normalde bloğu içinden falan geçemeyecek ya. Şöyle koyarsam buradan da bir bilgi veriyorum. Her video bir bilgi yani. Şöyle yaparsam geçemeyecek ya. Aa, geçiyor. Heh, şöyle. Yanlış koydum. Şöyle koyarsam geçemeyecek ya. Ya yanlış koyuyorum. İşte mesela şuraya kırayım. Ha, şöyleden geçemeyecek ya. Şunu şöyle koyarsam geçebiliyor. Bağlantı.
Şey göstereyim. Tabi koyulmuyor. Böyle yerlere koyulmuyor. Neyse işte anladınız siz. Bunları da böyle gizli şeylerde kullanırsınız falan filan işte. Şurayı da bağlayalım. Şöyle yanlı havasına şöyle yapayım hatta. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı sakın sakın unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Paylaşın ya da bir şeyler yapın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Takipte kalın.